Dedektif yapmış diye. Demek beni yakaladınız ha.
Bulundar, özele bakar mısın?
Ben kazandığımı düşünüyorum.
Bakıyorum.
Kolların yanına durdum.
Hadi bakalım.
Kendi evini havaya uçuruyor.
Aha. Kim kanalı?
Durun, durun, sakin, sakin, durun.
Kim? Katil bu. Ali'nin evine gözledim. Ali'nin evine girdi Ganalı.
Kim geldi? Kim geldi Ali'nin evine?
Oo, oğlum arkadaşlar
Mert doğru info vermen lazım.
Ganalı'yla sen geldin.
bir şey diyeceğim. Abi net,
Arkadaşlar.
Ganalı'yla sen geldin.
Tamam.
net Mert abi.
Arkadaşlar durun.
Net Mert abi.
Arkadaşlar bir durun ya.
Hey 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 hey.
Bir durun ya. Bir durun.
Ya bir dur sakin karıştı.
Sakin.
Listen to me, listen to me, listen to me.
Ben ben sustum.
Hayır, no no no.
Kanalın önüne yağ
Ben sustum.
My turn.
döktüm ve kanalı bir yere çıkmadı.
My turn.
Hayırdır lan, ne oluyor?
Arkadaşlar ben de şunun evini gözlemledim. Bu Mert'in götüne kafasındaki lollipop'u alıp götüne sokabilirsiniz.
Hayır.
Tuğkan abi.
Nasıl? Abi hayır, Ganalı'yla sen geldin.
Kankacığım.
Tuğkan abi.
Ne, bir dakika Kordi.
Ganalı'yla sen geldin, saçmalama.
Ne Tuğkan abisi?
Ben, ben hiçbir yere gitmedim.
Arkadaşlar şuyu gözlemledim. Mert tek başına geldi ve şuyu...
Kanka Tuğkan abiye versene.
Hayır kanalı durun.
Arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne yapıyorsunuz?
Bir dakika, bir dakika dinleyin, dinleyin.
Kordi sen Ganalı'dan emin misin?
Ganalı'ya yağ döktüm, hiçbir yere gitmedi. Umarım
Evet.
Tamam Tuğkan abi o zaman.
deli değilimdir ama senin bana geldiğini gördüm.
Kanka abi nasıl olur? Bir dakika.
Hiçbir yere gitmedim çünkü.
Gaza gelmeyin.
Sensin abi.
Ya Mert boş yapıyor şu an arkadaşlar. Ganalı hiçbir yere gitmediğini Kordi onaylıyor.
Abi baştan beri C'ye kendin şey yapıyorsun.
Ya bir dakika dur.
Sesini falan kapattın elli kere.
Bir ben konuşabilir miyim? Mert şu an boş yapıyor arkadaşlar.
Valla inşallah deli değilimdir.
Bir dakika.
Ben infoma göre oynarım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beni bağlamaz.
Kordicim sen kimi kimi e,
Yedik bu arada.
Ganalı'ya yağ döktüm.
izledin?
Ganalı'ya yağ döktüm.
Tamam Ganalı nereye gitti kanka?
Hiçbir yere.
Tamam. Ne dedi az önce Mert?
Tamam Ali'ye de sen geldin abi.
Ya oğlum Ali'yi ben gözlemledim. Mert geldi öldürdü. Şimdi az önce...
Abi infoyu ben verdikten sonra o yalanı ben de kırarım.
Hmm.
Kimi kandırıyor
Ha,
Mert abi
ya?
ar...
Ganalı Tuğkan abi gitti diyor.
Şu olabilir. Şu olabilir. Bir dakika. Şu ihtimal var.
Arkadaşlar.
Ben hiçbir yere gitmedim.
Tek ihtimali söylüyorum. Dinleyin. Mert akıllılık yapmıştır.
Mert az önce ne dedi?
Bir dakika Mert.
Mert az önce ne dedi?
Ne dedim?
Ulan Mert onu yaptıysan helal olsun sana. Bana katil yerine eğer katil gözcüysen, hayır zaten
Hayır güven bana kanka. Tuğkan abi taşak geçiyor şu an.
Hiçbir şeyle taşak geçmiyorum.
oyumu verdim. Kazandıysan kazandın, önemli değil.
Hayır hayır aldım.
Oyunu kime verdin?
Katilsen ve katil gözcüyle bana geldiysen, beni
Ganalı
Abiye vereceğim.
gözlediysen
bana güven.
Ben
Arkadaşlar
bu oyunu hak
suçladım.
Kordi.
etmişsindir. Ayakta alkışlarım, helal olsun derim.
Ko- Kordi. Ar- Ganalı.
Abi ben sana oy verdim zaten.
Ya niye bana oy veriyorsun dinlemeden?
Ganalı Tuğkan abiye ver kanka.
Oğlum niye oy veriyorsun?
Elimdeki info. Elimdeki info bu.
Elindeki infoda diyorsun ki abi hiç
Abi adam infoyu gördü.
Ulan Mert, şerefsiz Mert.
konuşturmuyorsunuz ya. Ben Mert'in katil
Eğer sensen helal olsun.
Ben, ben abi ben de ben de Tuğkan abi
olduğuna yüzde yüz eminim. Ya
Ne
destekliyorum.
siz
katili? Bir dakika gece oldu.
Mert abi direkt beni suçladı.
siz
Sikin kanalı dedi.
Gece oldu, gece oldu arkadaşlar, gece oldu.
ya şaka gibi ya.
İki kanalı iyi de değil.
Birini öldürecek, öldürecek birini, kaçın. Kaçın.
Tuğkan abimi destekledim ben.
<laughs> Kordi'ymiş. Şerefsiz Kordi.
Şerefsiz, helal olsun lan sana.
Şerefsiz Kordi.
Ganalı, Ganalı anlatıyorum.
Kanka helal olsun falan değil ya. Harbi sazanlık
Bir dakika gece
Helal olsun, helal olsun.
yaptın Kordi.
öldün abim, öldün öldün.
Abi ölüsünüz lütfen, ölüsünüz, ölüsünüz lütfen. Ganalı Mert'miş bu arada ama orada benim jetonumun daha erken düşmesi lazımdı.
Ganalı sen mi Kordi mi?
Ganalı durumu anlatayım sana. Mert'e attım zaten, benim masum olduğum kesin.
Ne?
Tukan abiye gitti.
Ben ilk başta Mert abiye verdim ben de.
Zaten Mert zaten, Mert zaten de.
Ganalı bir dakika, geçen el kanka ben seni savundum. Ben seni savundum geçen el.
Aynen kanka.
Abi beni savundu da dün gece bana
Ama yine de ben
E
direkt beni
yine de ben
oğlum.
sikin dedi.
yine de takdir ediyorum.
Saçmalama, seni ben savundum.
Harbiden orada katillik yapmak yerine bak. Harbiden helal olsun sana. Onu düşünmen bile yeterliydi. Bence kazanmayı hak ettin ama yine de oyumu sana veriyorum.
Ganalı Kordi'ye ver kanka. Kordi'ye ver, beni dinle. Arkadaşlar bakın böyle olmaz beyler.
Helal olsun, helal olsun. Güzel denedin, güzel denedin, güzel
Nice.
<laughs>
denedin.
Hak edilmiş bir bindi kanka. Hak edilmiş bir bindi.
Güzel denedin. Ha? Yo, ben harbi hak etti ama ama benim benim oyun başında Ali'nin üstüne made up hikaye yaptığın kısmı da doğruymuş.
Bir de gidip site'e astırıyor ya site'ı.
Onu da söylemiş olayım da.
Tukan nasıl sinirlendi?
<laughs> Oldu bu arada.
Abi yani
Birini öldürüyordu az kalsın.
çok net bir info var elde ve konuşturmuyorsunuz oğlum ya. Yani şaka gibi amına koyayım.
Abi ben elimdeki infoya göre oyumu verdim. Sonra Mert'e jetonum düştü.
Johnny adam bak ad, adam dedi ki adamın evine iki kişi geldi dedi.
Ona bastım zaten.
Tamam mı? İki kişi geldi diyor ve öldü bir kişi.
Evet.
Yani Ganalı'nın oraya gitmediğini söylüyorum zaten. Ganalı Survivor olduğuna da güveniyoruz. O zaman katil Mert zaten.
Söylüyor zaten.
Hayır, Gana, ben Ganalı'da şu ihtimal düşündüm.
Evet bu arada. Mantıklı dinleyince bu arada Tukan abinin argümanı çok doğruydu.
Ganalı muhtemelen yine böyle bir hortlak mortlak bir şeydir bu. Tamam mı? Boş boş geziyordur diye düşündüm. O yüzden böyle oyun bitmemiştir yattı benim kafam.
Ama o oy vermeden önce bir üç saniye düşünsene oğlum.
O yüzden dedim ki Ganalı geziyordur.
Lap diye oy veriyorsun amına koyayım.
Tamam işte bunu düşündüm zaten. Düşündüm işte bak bu senaryoya ben inandım.
Peki.
Çünkü bu senaryo daha mantıklı geldi bana orada. Bir de Mert'in orada şey yapması okey gayet yani. Adam bana gözcü olarak geldiği için ben normalde en başında Mert'ten şüphelendim. O Ali'nin hikayesinde.
Şu, şunun evine, şunun evine iki kişi geldi infosunu veren kimdi arkadaşlar? Mert değil miydi?
Evet.
Tamam.
Ben dedim ama sonra hemen çevirmeye çalıştım.
Heh, değil mi?
Kordi şey yapınca.
Yani herif iki e, diyor ki yani Mert şunu söylüyor.
Ganalı'ya yağ attım deyince.
Şunun evine iki kişi geldi diyor.
Aha.
Korde diyor ki ben Ganalı'ya yağ attım diyor. Ve Ganalı iz çıkarmadı diyor. Ve beni astınız abi. Çok enteresan.
Ya ben orada iki kişi geldiği kaçırmış olabilirim, evet.
Abi yani.
Orayı çevirmeye çalıştım hemen.
<laughs> Ama ama yok yine de bence okeydi ya.
Orada çevirmeye çalıştım.
Zaten her türlü kazanıyorduk da.
Okeydi aynen kanka. O info <laughs> çok okeydi. Nasıl? Yani bütün hepsini en önemli infoyu kaçırıp da okeydi demem de.
Abi sonuç olarak kandırdım mı?
Ya kanka kandırdın da Kordi'nin
Kandırdım babacığım.
Kandırdı işte, kandırması okeydi zaten abi.
normalde böyle bir infoyu atlamaması, duymamış olması çok garip değil mi abi? İki kişi geldi diyor.
Abi ben de hayır.
Adam yağ attım ayağına diyor amına koyayım. Bir yere çıkmadı diyor. E o zaman amına koyayım katil Mert işte diyorum. Oy verdim sana diyor. Orada delirdim ben yani.
Tamam ben de orada ben de orada senin ayağında şey yaptığım için, seni izlediğim için birkaç eldir. Bir seni izliyorum, bir Mert'i izliyorum. Benim gözümde senin katilliğin netti, tamam mı? Ama bunun da sebebi ben orada o eli düşünmüyorum. Önceki eli düşünüyorum zaten.
İşte ama Sonel zaten her şeyi anlatıyor ya.
Anladın mı?
O ben de orada Yani nasıl bu kadar real bir infoyu...
Tamam, ben zaten orada o iki kişide iki kişideki infoyu zaten kaçırmışım.
Ha tamam, onu kaçırdıysan normal ama e, ona ben delirttim yani.
Ama dediğim gibi diğer şeyleri düşünüyorum.
Bunu duyup da hala oy verdiğini düşündüğüm için sustum.
Sait ucundan alıyorduk. Sait'im.
Yo ben zaten bak sana oy verdikten sonra söyledim.
Dost yapacak bir şey yok.
Aa dedim tamam okey, Mert orada onu düşündüyse helal olsun dedim. Hani zaten orada Mert'in katil olduğunu oy verdikten sonra söyledim. Ama işte
Yine de ilerledik.
Güzeldi güzeldi.
ama yine de iyi ilerledi.
İyiydi iyiydi iyiydi.
Evet evet güzeldi.
<laughs>
Ucundan götürüyorduk. Gözcüyle orada iyi kandırdım Kordi'yi. Sonra ne akacaktık da yiyemedik sonrasını ya.
Ben sana ben sana birden fazla şey
<laughs>
Sait kötü gitti.
yaptım bu arada. Ben sana hiçbir <laughs> zaman tam olarak inanmadım da. Hep attıklarımda
Başta ne yazmıştık arkadaşlar? Şüpheliydi bu çocuk. Ve yine doğru çıktı.
<laughs> Üç kere falan gözcü attım ben.
Amına koyayım ya.
İyi denk geldi orada demek ki.
tam tam gözcülerine denk getirmem de biraz şanssızlık. Birinci de belli ettim de ikinci kötü.
Hadi go go go.
Odaya döndüm.
Kordi'ye, Kordi'ye yazar var Kordi'ye.
Hadi let's go.